En iyi korku oyunlarının hepsinin ortak bir yanı vardır. Birinin ya da bir şeyin sizin peşinde olduğuna dair bir rahatsızlık hissi verme başarısı. Sizin canınızı okumak için yapılan şeytani planlar da cabası. Teknoloji geliştikçe oyunlar daha da korkutucu hale geldi. Ve bu kadar çok mükemmel korku oyunuyla şimdiye kadar oynadığımız en korkunç oyunlara dikkat çekmenin tam sırası. Bazıları eyleme yönelirken diğerleri çok az seçenek sunup daha çok hayatta kalmaya odaklanır. Hepsinin paylaştığı ortak bir nokta var ki o da bir sonraki köşede bizi neyin beklediğini asla bilemiyor oluşumuz. Kalp krizinin kıyısından geçirip adrenalin pompalatan, çılgın yolculuklara gark eden korku oyunlarından favorilerimizi sizin için derledik. Hazırsanız başlıyoruz. onuncu sırada Amnesia Dark Descent. Penumbra serisinin arkasındaki ekip olan Frictional Games'ten iki bin on yılında piyasaya sürülen Amnesia Dark Descent, şirketin benzersiz birinci şahıs korku maceraları markasını genişletti ve korku oyunu geliştiricileri ve bağımsız oyun hayranları arasında bir fenomen haline geldi. bin sekiz yüz otuz dokuzda Daniel adında genç bir Londralı, Prusya'nın Brennenburg Kalesi'nde uyanır. Kafası çorba olan Daniel, adından başka hiçbir şey hatırlamaz ve onu avlayan bir şeyden umutsuzca kaçmaya çalışır. Kendi yazdığı bir nota göre anılarının eksikliği kendi iyiliği için kendi kendine empoze edilmiştir. Böylece Daniel'ın genişleyen şatoda ziyaret ettiği her odayla birlikte dolambaçlı macera başlar. Yol boyunca Daniel birçok korku oyunu tuhaflığı gibi daha önce insan olan toplayıcı denilen tamamen tehditkar yaratıklarla karşılaşır. Daniel bu hain varlıklardan sadece kaçabilir veya saklanabilir. Her yerde pusuya yatmış bir tehlike var. Ama Amnesia en ürkütücü korkularını güvende olduğunuzu düşündüğünüz zamanlara saklar. Daniel'ın geçmişinin ve kalenin gizemini çözmek sizi gece geç saatlere kadar ayakta tutacak bir yolculuktur. Ve belki de oyundan çıktıktan sonra bile. Farklı bir geliştirici tarafından yapılan devam oyunu ne yazık ki bu oyunu bu kadar korkunç yapan şeyi yakalayamadı. dokuzuncu sırada Until Dawn. Supermassive Games'in Until Dawn oyunu muhtemelen bu listedeki en az korkutucu oyundur. Ancak bu onun harika bir korku oyunu olmadığı anlamına gelmez. Talihsiz gençlerin başrolde olduğu slasher filmlerine saygı duruşu olarak tasarlanan Until Dawn, etkileşimli bir film gibi büyüleyici bir şekilde oynanıyor. Blackwood Dağı'nda yer alan sekiz genç tatil için karlı yamaçlara çıkar. Bir yıl önce arkadaşlarından birinin iki kız kardeşi tam da o dağda kaybolmuştur. Doğal olarak işler hızla ters gider ve grup kendilerini çılgın, kana susamış bir adamın onları avlamasıyla perişan bir durumda bulur. Until Dawn her bölümde farklı bir bakış açısına geçer. Oyunun büyük bir çoğunluğunda sadece yürüyor olsak da hikayenin gidişatını değiştiren kritik seçimler yapmamız gerekmektedir. Oyunda kelebek etkisi olarak adlandırılan bu dalgalanma etkisinin hem küçük hem de büyük sonuçları vardır. Korku zıplamaları, ucuz diyaloglar ve harika performanslarla dolu Until Dawn, bir grup arkadaşın yanında oynanmayı talep eden türden bir korku deneyimidir.
sekizinci sırada Little Nightmares. Little Nightmares çok basit bir oynanış döngüsünü tamamen büyüleyici bir hale getiriyor. Esasen kendisini kabus gibi Mav dünyasında bulan küçük bir kız olan Six'in başrol oynadığı korkunç bir saklambaç oyunu. beş saatlik bir macera boyunca Mav'da fırsat verildiğinde küçük kızı öldürecek olan alçak kişilerle dolu bir dizi odada Six'e rehberlik ediyoruz. Six sadece karnını doyurmak ister. Ancak bu Mav sakinleriyle birçok soruna yol açar. Little Nightmares'in neden olduğu gerilimin çoğu fark edilme korkusundan gelir. Görünmeden ilerlemelisin ama güvende olduğunu düşündüğün zaman bile her an yakalanacakmış gibi hissetmenin gerilimi vardır. Little Nightmares, hepsi bu cehennem manzarasının sürekli gelişen hikayesine katkıda bulunan bir dizi mükemmel bulmacaya sahiptir. Tehlikenin nerede pusuya yattığını neredeyse her zaman bilseniz bile Little Nightmares'in bu kadar korkutucu kalması şaşırtıcı. Bu harika görsel ve işitsel tasarımıyla Six'in yakalanması halinde ona ne olacağına dair bir dizi iyi yerleştirilmiş ipucuyla gerçekleştirilir. Little Nightmares bu listedeki diğer bazı oyunların ölçeğine sahip olmasa da sonunda duygusal bir tokat atıyor. yedinci sırada Evil Within iki. The Evil Within iki şimdiye kadar oynadığımız en iyi açık dünya korku oyunlarından biridir. Her açıdan orijinalinden çok daha üstün olan oyun iki bin on yedinin sürpriz hitlerinden biriydi. Bir kez daha her şeyini kaybetmiş gibi görünen dedektif Sebastian Castellanos'un yerine geçiyorsunuz. Kızının hala hayatta olabileceğini öğrendiğinde sürprizler ve korkularla dolu gerçekçi bir hayal dünyasına açılan kapı olan Stem'e geri döner. The Evil Within iki bu kez Sebastian'ın ruhunun derinliklerine iniyor ve sonuç piyasadaki en rahatsız edici psikolojik gerilim oyunlarından biri karşımızda. Stem'de grotesk varlıklardan tüm ürkütücü eserlerini size göstermek isteyen manyak bir fotoğrafçı gibi çarpık bölüm sonu canavarlarına kadar dış tehditler de mevcut. The Evil Within iki son hafızanın en şaşırtıcı açıklamalarından birine sahip. Hem ürkütücü hem de iç karartıcı. Sakın aldanmayın. The Evil Within iki mutlu bir oyun değil. Aksine zorlayıcı. Harika bir silahlı çatışma, hayatta kalmaya yapılan vurgu, sırlar ve korkularla dolu kasvetli bir dünya ile tamamlanan The Evil Within iki, ilk oyunu gözden kaçırdıysanız bile oynamaya değer. altıncı sırada Soma. Frictional Games, oyunculara çığlık attırmakta o kadar başarılı ki listemizde kendisinden ikinci kez bahsediyoruz. iki bin on beş bilim kurgu gerilimi Soma'da bir araba kazasında travmatik beyin hasarı geçiren Simon Jarrett adında bir adamı kontrol ediyoruz. Simon, Bay Munshi'nin beyin hasarını tersine çevirme konusundaki deneysel araştırmasının bir parçası olmayı kabul eder. Ancak beyin taraması sırasında Simon görünüşte bilincini kaybeder ve Atlantik Okyanusu'nun derinliklerinde bulunan ıssız bir araştırma merkezinde uyanır. İşler daha da kafa karıştırıcı bir hale nasıl gelebilir değil mi? Hemen söyleyelim. Yıl olmuş iki bin yüz dört. Yani beyin taramasından bu yana yaklaşık seksen yıl geçmiş. Daha da kötüsü bir önceki yıl bir kuyruklu yıldız tüm insan yaşamının kökünü kazımış. Uyandığı yer olan Patos iki, insan yaşamının güvenli olduğu düşünülen son yerdir. Ama ortalıkta kimsecikler de görünmez.
Mi acaba? Soma, Frictional Games'in büyük ve ürkütücü bir gizemi merakta bırakmak için bilinmeyen bir anlatıcı kullanma geleneğine devam ediyor. Soma, her bir gölge yaratığın bir tür duygusal travmayı temsil ettiği psikolojik korkuya odaklanıyor. Oyunun ses kayıtları, yazılı notlar ve karanlık su altı ortamıyla daha da yoğunlaşan atmosferine güveni tam. Sizi kendi dünyasına çekmeyi, dehşetleri açısından biraz daha doğal ve Simon'ın derin iç mücadelesini yaşıyormuş gibi hissettirmeyi başarıyor. Aklınıza takılan ve gitmesine izin vermeyen farklı türde bir korku deneyimi yaşatıyor. Beşinci sırada Alan Wake. Pek çoklarına göre Remedy'nin en iyi oyunu olan Alan Wake, baştan sona bir ton kişilik serpiştirilmiş psikolojik bir korku gerilim oyunu. Birçok yönden popüler gizem dizisi Twin Peaks'ı andırıyor. Oyun itici gücünü Alan'ın eşi Alice'in ortadan kaybolmasının gizemini çözme çabasından alıyor. Ancak yol boyunca tatmin edici bir oynanış döngüsü ve belirgin bir atmosfer hissi de bulacaksınız. Alan Wake ticari rekorlar kıramamasına rağmen kült bir yapım haline geldi. İlginç bir şekilde Remedy'nin en yeni oyunu Control, Alan Wake ile aynı evrende geçiyor ve bu iki oyunu birbirine bağlayan yeni bir D L C ile yayınlandı. Alan Wake'in haklarını Microsoft'tan geri alan Remedy, yakın zamanda devam oyununu duyurdu. Alan Wake iki bir kaza bela olmazsa iki bin yirmi üçte biz oyuncularla buluşacak. Dördüncü sırada Alien Isolation. Birçok oyuncunun bu oyunla çok yoğun bir aşk-nefret ilişkisi var. Daha önce en iyi gizlilik oyunları videomuzda da bahsettiğimiz Alien Isolation, uzun macerası boyunca tek bir uzaylı yaratığa odaklanma öncülüğünü bizim için oyuncuyu inanılmaz derecede savunmasız ve izole hissettirme sanatını her zaman yeni zirvelere yükselten yöntemli, yavaş ilerleyen bir bilim kurgu oyunudur. bin dokuz yüz yetmiş dokuz filminden on beş yıl sonra Ellen Ripley'nin kızı Amanda Ripley'e ünlü Nostromo'nun uçuş kaydedicisinin uzak bir uzay istasyonunda olduğu söylenir. Amanda annesinin ölmeden önceki son sözlerini duyma umuduyla kayıt cihazını aramaya karar verir. Yaklaşık yirmi saatlik macera boyunca Amanda düşman insanları ve robotları öldürecek ama durum şu ki Alien Isolation gerçekten ne kadar çok isteseniz de öldüremeyeceğiniz korkunç bir uzaylı etrafında dönüyor. Elbette uzaylıdan kaçabilir ve saklanabilirsiniz. Ama emin olun o sizi bulacak. Uzaylı tarafından ne kadar yakalanırsanız yakalanın onun çenelerinin üzerinize inmesine asla alışamıyorsunuz. Buna Ridley Scott'ı gururlandıracak bir ön sezi ortamı ekleyin ve Alien Isolation markanın ismine yaraşır harika bir korku oyunudur. Üçüncü sırada Dead Space. Dead Space özel bir yapım. Çünkü aynı anda hem aksiyon dolu hem de derinden sarsıcı ender oyunlardan biri olmayı başardı. iki bin sekizde neredeyse evrensel bir beğeniyle piyasaya sürülen Dead Space, Xbox üç yüz altmış ve PlayStation üç döneminin parlayan mücevherlerinden biri olmayı bildi. Uzaylılar tarafından istila edilen bir maden gemisinde ilerlemekle görevli bir sistem mühendisi olan Isaac Clarke olarak oynuyoruz.
Daha önce gemide bulunan insanlar Necromorphs olarak adlandırılan yıkıcı derecede korkutucu ve güçlü yaratıklara dönüştü. Oyunun tatmin edici aksiyonu bu yaratıkları yüksek teknolojili silahlar ve aletlerle tek tek parçalamaktan geliyor. Fakat açıkta kalan koridordan ne zaman çıkacaklarını veya tavandan düşeceklerini asla bilemiyorsunuz. Parçalanmış yıldız gemisi atmosferik gerilimle dolu ve Isaac'in yalnızlığı korku duygusunu güçlendiriyor. Dead Space iki ve Dead Space üç yavaş yavaş daha fazla aksiyona ve daha az korkuya yöneldi. Ancak orijinalin müthiş aksiyon ve sessiz entrika karışımı onu serideki en korkunç oyun olarak öne çıkarıyor. Bir remake de yolda. Ancak orijinali hala deneyimlemeye değer. İkinci sırada Resident Evil iki Remake. Tüm zamanların en sevilen korku oyunlarından birinin remake'i olan iki bin on dokuz yapımı Resident Evil iki, serinin hayranlarını gerçekten etkiledi. Kan donduran ses tasarımına ve Resident Evil dörtteki gibi omuz kamerasına sahip olan oyunla Capcom oyunu daha korkutucu ve daha modern bir hale getirdi. Zombilere karşı keşfedecek ve kullanacak çok sayıda harika silah var. Artık Resident Evil ikiyi oynamak, tüyler ürpertici hikayesini deneyimlemenin önüne geçmiyor. İlk oyunun malikanesinden Raccoon City'nin istila edilmiş sokaklarına ve binalarına geçiş yapan Resident Evil iki, Leon Kennedy ve Claire Redfield'ı korkunç bir felaketin ortasına atan komplo dolu bir yolculukla çıtayı önemli ölçüde yükseltiyor. Karşılaştıkları insanlar genellikle enfekte olanlar kadar tehlikeli ve yeni oyunculara serinin geri kalanında sözde müttefiklerden ne bekleyecekleri hakkında bir fikir veriyor. Kimseye güvenilmez. Ve geldik listemizin birinci sırasına. Silent Hill iki. Silent Hill serisi Resident Evil'ın yanında korku türünün öncüsü olarak yer alıyor. İlk üç Silent Hill oyununun tümü korku klasiği olarak kabul edilebilirken Silent Hill iki listemizin birinci sırası için diğerlerini geride bırakıyor. İlk oyunun doğrudan halefi olmasa da Silent Hill iki aynı adı taşıyan kasvetli kasabaya geri dönüyor. James Sunderland'in karısı üç yıl önce öldü. En azından o böyle düşünüyordu. Kendi özel yerlerinde Silent Hill'de onunla buluşmasını isteyen bir mektup aldıktan sonra huzursuz edici bir yolculuğa çıkar. James kasabada gezinirken Silent Hill hızla canavarlarla ve ürkütücü rahatsızlıklarla dolu çıldırtıcı bir rüya manzarasına dönüşür. Silent Hill oyunlarını ve özellikle Silent Hill ikiyi öne çıkaran şey oyuncunun aklını karıştırmak için tasarlanmış psikolojik unsurlardır. James'in gördükleri çökmekte olan bilinçaltının bir tezahürüdür. Ve bu listedeki tüm oyunlar bir kereden fazla oynanmaya değer olsa da Silent Hill ikide ikinci kez oynayışınızı ilkinden daha iyi hale getirmek için çok sayıda tema, edebiyat ve film referansları ve yeterli alt metin mevcut. Ve geldik korku listemizin sonuna. Siz de en sevdiğiniz korku oyunlarını yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kanala destek olmak için abone olmayı ve videoları beğenmeyi eksik etmezseniz çok makbule geçer. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.
Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım. Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone ol.